Arkadaşımızın canı sıkılır ve video izlemek ister. Video izlemek için YouTube'a girer ve sevmediği videonun hani karşısına çıkacağını bilmez ve YouTube'u açar ve anda link gelir. Of ya, ne biçim kanal ya. Yine sevmediğim kanalı video attı ya. Ben niye buna aboneyim zaten ya. Hemen videosunu açıp bir dislike atıp izleyeyim, bir dislike atayım. Nasıl videoymuş. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizden gelen sorulara cevaplayacağım arkadaşlar. Bu evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kağıt üzerinde böyle arkadaşlar görüntü. Videoda göstermiştim vlogda. Evet arkadaşlar. Bunu bu, bu şeyi çektim, videonu göstermiştim arkadaşlar. Onu da şu şuradan hemen izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar sizden zaten doğru düzgün bir kelimeler gelmediği için ben de bunları en azından not edeyim ki konuşayım. Belki anlar, belki anlamazsınız, bilmem. Ama ben yine de başlayayım en azından şimdi. Ve sizden gelenler serisinin gel daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bak, beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İzleyip geçmeyin şu videoları. Videoları tost makinesine mi çekiyorsun? Yo, ben tost makinesi tamam. Ben tost makinesi bile çeksem sen de kaşar mı oluyorsun yani? Bunu bana şey söylemişti arkadaşlar. Okuldan bir arkadaşım söylemişti bir ara. Önceden ilk video çekerken ki sıralar. Doğru, videolarım o zaman üç yüz altmış beş şey falandı. O zaman ben yeni yeni başladım. Nereden bileyim YouTube'un şeyini? O zaman bayağı bir sıkıntım vardı YouTube'da. O yüzden dolayı üç yüz altmış beş, dört yüz, dört yüz seksen p falan arkadaşlar. Şimdi şimdi yedi yüz yirmi p'ye çıktı. Şimdi neyini beğenmiyorsunuz anlamadım videoları. Sen de o zaman bak ne dedim? Ben tost makinesiyle çekiyorsam benim videoda videodaki kaşar da sensin o zaman. Anladın sen. İzliyorsan. Çiğ yumurta videosu mesela arkadaşlar. Çiğ yumurta videosu o kadar çok dalga geçildi ki ama onda bir bana bir faydası dokundu arkadaşlar. Abonelerim arttı, izleyicilerim arttı. Ona buradan teşekkür ederim. O da benim bir salak arkadaşımdı. Şimdi kim bilir aklı dengesi nerede oynuyor. YouTube'a ha başlama ha YouTube'a başlama kimse izlemez arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da bana dışarıdan biri söylemişti. YouTube'a iyi de ben size mi soracağım YouTube'a başlayıp başlamayacağımı? Ki izle, ister izleyen ister izlemeyen. Ben, tamam ben bir şey diyemem şimdi adama. Ama isteyen izler, isteyen izlemez diyorum. Hani ben kimse benim kanalımı izlesin demiyorum zaten. Ama sadece abone olun. Hani fikriniz neyse onu danışın, yazın. Direkt böyle yargılıyorsunuz ya direkt. Yok böyle video olur mu ya? Ne biçim video? Ona daha ona da geleceğiz.
Senin gibi iğrenç video çekenler izlenmez. Arkadaşlar bakın, benim gibi iğrenç video çekenler izlenmez değil. Biz yeni YouTube'a başladı, başlayanlar için söylüyorum. İlk YouTube'a başladığınız zaman çekinirsiniz, utanırsınız, konuşamazsınız. Sonra heyecanlanırsınız. İçinde bir heyecan olur. Hani kamera yani böyle kendi kendine konuşuyormuş gibi olsa da hani sonuçta izleyicilerine anlatıyorsun. Hayranlarına anlatıyorsun. Yani ki izleyenler izlenir. Takmayın siz böyle insanları. Videolarım iğrençse size ne? Bana iğrenç videolarım size ne? Ve ne? E, olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz. Arkadaşlar bu da benim ilk videomdan yazılan bir şey. Hangi salak yazdıysa. Sanki burada şey, yeşil gözlerini özledim yeter eski bir müzik var. Onu söylemiş. Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz. Senin videoların izlenemez demiş. Bir şey demiyorum. Şu, şu şundan akıllıdır lan. Bu ondan akıllıdır lan. Işığı yanıp sönüyor en azından. Videoların çok kötü. Ha, videoların çok kötü ve iğrenç. Dı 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 dı. Arkadaşlar siz ne derseniz deyin. İnsanlar beğendikten sonra ben ister kötü video çekerim, ister iyi video çekerim. Zaten şu anki çektiğim video da bir kötü video. Çünkü gidip eğlenmiyorum veya vlog çekmiyorum. Neden evin içinde çekiyorum arkadaşlar biliyorsunuz virüs olayları var. Tamam yine çıkıp dışarı vlog çekerim ama işte benim daha önceden bir yaşadığım arkadaşım mevzusu var arkadaşlar. O yüzden dolayı ona pek fazla görüşemiyoruz veya muhatap olamıyorum arkadaşlar. O zaten izlemiyor videolarımı. Senin kanal ha, senin kanal tutmaz. Arkadaşlar benim kanal tutup tutmayacağını YouTube bilir. YouTube'dakiler bilir, izleyiciler bilir. Sen nereden biliyorsun? Bunu da bana şey söylemişti. Okuldan bir arkadaşım senin kanal tutmaz, boşuna çekme falan video diyordu. İzleyiciler karar verir ya. Hani ne kadar abone çıkarsa o kadar. Hani bilmiyorum, abone de olmuyorsunuz. Zaten izleyip geçiyorsunuz, izleyip geçiyorsunuz. Anlam, anlam veremedim hala o konuyu. Sen video çekmeyi bilmiyorsun. Bunu var ya sana anlatan şeyi sevsinler. Ben video çekmeyi bilmiyorsam bu kadar video nasıl bir şey çıktı be? Kaç videom vardı la? otuz yedi videom, ha otuz yedi videom var arkadaşlar şu ana kadar. Sizler, sizlere ömür arkadaşlar. Şimdi, ben şimdi video çekmeyi bilmiyorum. Tamam, ilk şeyleri saymazsak çektiklerimi, onlar kötü zaten. Onlar ilk başlangıçlarım kötüydü bayağı. O yüzden dolayı size de size mi soracağım video çekerken? YouTube'u bırak. O zaman YouTube'u bıraktım gitti arkadaşlar. <laughs> YouTube YouTube Allah Allah ya. Hayır, insanlar fikrine göre hareket edersin tamam, ama bilinçli insanlar fikrine göre hareket edersin. Bilinçsiz insanların göre fikrine göre hareket etmezsin. YouTube'u bıraktıktan sonra sen ne yapacaksın? Allah Allah. Herkesin yapmak istediğini kimse karışamaz. Geldik Skata Skan'ın yorumuna.
Bu da dersine yarım yamalak çalışmış hocanın soruları karşısında yapan öğrenci gibi anlatan eleman. Keşke önceden birazcık çalışsaydı. Kardeşim, abim misin, kardeşim misin bilmiyorum ama senin de Türkçe öğretmeni kimse ve araba şu patinaj kelimesini biraz daha büyük harflerle yazsaydın iyi olurdu. Ve harfler küçük küçük yazmışsın D'lerini. Harfler büyük büyük gitmesi lazım. Noktalama işaretlerini koymamışsın. Bunu sana noktalama işaretlerini öğretmeyen öğretmenin de sana biraz daha ders vermesi lazım. Size ne arkadaş? Skota Skola videosu zaten çok dislike alsa da insanlar çekti şimdi. Hani video çekenler var şimdi Skota Skala'nın. Siz kendi bildiğinizle gidiyorsunuz. Karşıdaki karşıdakinin dediğiyle gidiyorsunuz. Hiç kendiniz bilinçli hareket etmiyorsunuz. Ben bu videoları çekiyorsam sizi sevsin, seyretsin. Hani sizin istediğiniz içerikleri de çekerim diyorum ama gel gelelim ki yorumlar sıfır. Ben ne yapayım şimdi size? Oy, sinir oldum arkadaşlar be. Bakalım. Ya. He, şu tost makinesiyle çeken ya arkadaş. Bak benim videoda tost makinesine kaşar da lazım. Kaşar, sucuk. Onlar, on, onları ol o zaman sen de. Bakın. Şunu bırakıyorum. Biz insanlar şöyleyiz arkadaşlar bakın. Bu düzgen, bu bilinçsiz insanların beyni. Bu hani akıllı insan beyni iken bilinç, bilinçsiz insan beyni. Böyle düşünün arkadaşlar. Veya bu dünya ise bunlar da boş insanlar. Ya, dünyanın zaten yüzde yarısı boş insanlar. Hay, arkadaşlar bir de şu kelimeye geleyim. Şu hayvanların videolarını eziyet çektirip bir de videoları çekiyorlar ya arkadaşlar. Şu ah büyük olsaydım, ah bir şey olsaydım, tuttursaydım avukatlı falan arkadaşlar. Şey yapacaktım arkadaşlar. Davayı dip şeylerine kadar alacaktım arkadaşlar. Yazık, şu hayvanlara zarar vermeyin. Yazık ya. Onlar can, canlı hayvan, canlı, of konuşamadım, sinirim bozuluyor. Canlıya niye zarar veriyorsunuz ya? Size zararı var mı o hayvanın? Zarar vermeyin şu hayvanlara. Bir de videoları çekip çekip atıyorlar ya, onlara iyice sinir oluyorum. Zaten bu hayvanın şiddetle ilgili bir tepki videosu gelecek arkadaşlar. Canlı yayın bile yapabilirim. Hayvanlara zarar verene kadar gidin kendinize zarar verin ya. Yazık ya. Hayvanlar ne yapıyor size? Sessiz ya. Kendi hallerine bir hayvanlar. E besleyin, su verin daha iyi. Bak benim kedim var, Tarçın mesela. Sizden akıllı artık ya. Küfür etmeyin. Yazık, şu hayvanlara zarar vermeyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomu da be izleyip geçmeyin. Abone olacaksanız abone olun. İzleyecekseniz izleyip de beğenin geçin arkadaşlar. Ben sizin fikrinizi anlamaya çalışıyorum. Se- mesela sekiz tane beğeni oldu. Ben ne anladım şimdi? on olsaydı belki tamam, on bir olsaydı anlardım. Bu adam benim videomu beğenmiş. Ben bu şey yaparım diye. Ama siz hiç iş yok. Siz bu, bu, bu halde hareket ediyorsunuz. Bilinç ve bakın.
Bu bu bilinçliysen beni anladınız siz. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar ve vlogumu izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Anla bakalım izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Neyse, bu da böyle bir video oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videonun son kısmını kestim arkadaşlar. Ya beğenmedim diyelim sonunu arkadaşlar. Ben de böyle yapayım. Ya videoda hem emojiler oldu, hem güzel şeyler editleme yaptım. Film tadında yapmaya çalıştım ilk bölümünü arkadaşlar zaten. Hani her zamanki gibi haberlere çıkanlar var hani veya YouTuber'ları sevmeyenler için yaptım o şeyi, başlığı, hani mesaj verdim arkadaşlar diyelim kısacası. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Böyle böyle gibi, bunun gibi videolar serisi gelmesini istiyorsanız lütfen beni paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle hani her kötü bir cevabı cevaplayayım böyle size karşı. Ya normalde o videoda sinirli değilim. Sadece komik birisiyim ama bilmiyorum, o videoda bir anda ben de öfkelendim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Lütfen benim haberimi unutmayınız arkadaşlar. Ya vlog çekmek istiyorum. Ama şey arkadaşlarım kamera korkusu var. Onlarla birlikte çekmek istiyorum vlog. Hani dışarı çıktığı zaman gezmiyorum çok. Tam dışarıda geziyorum ama arkadaşlarım kameradan korkuyorlar. YouTube'a çıkınca sanki saldıracaklar, yiyecekler onları.